<laughs> Karnım çok aç. <laughs> Acaba bu çöpün içinde yemek var mı?
Ay sen nesin böyle be? Bismillahirrahmanirrahim. Git buradan git.
<laughs> İnsanlar beni hiç sevmiyor. Abi karnım çok aç.
Öst seni pislik tek gözlü, yürü buradan yürü. Karnı açmış bir de, insan desen insan değil, şuna bak, boynuzu var bir de.
<laughs> İnsanlar beni <laughs> sevmiyor. <laughs> Açlıktan öleceğim galiba.
Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun hayatım.
Teşekkür ederim aşkım. Burası çok güzel bir restoran.
<laughs> Senin için seçtim.
<laughs> Yardım edin. Karnım çok aç abi.
Tövbe estağfurullah. Yürü lan. Dükkanın bereketini kaçıracaksın. Yürü. İn midir cin midir?
Hamit Usta o neydi öyle?
Kusura bakmayın efendim. Değişik bir yaratık işte.
Bebek Tepegöz'ün durumu çok kötüydü. Kimse ona yardım etmiyordu. Açlıktan sokakta ölecek gibiydi. Ama sonra yaşlı bir adam Bebek Tepegöz'e yardım etmek için evine götürüyordu. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Geç evladım geç, masaya otur, ben sana yemek getireceğim şimdi, otur orada.
Çok iyi bir insansınız dede. Size çok teşekkür ederim.
Ben de zor zamanlardan geçtim evladım. Çok güzel yemekler yapmıştım. Beraber yeriz şimdi.
Yemeğe bak. Teşekkür ederim.
Tabağı bile yedi, nasıl açsa durdu, bir tane daha getireyim.
<laughs> Yemek. Yemek yedikçe büyüyorum.
Al bakalım evladım, bunu da ye, al bakalım. Evladım yavaş ol biraz, yavaş ol. Bütün yemekleri bitirecek misin?
Daha fazla yemek, daha fazla yemek.
Tövbe tövbe, bunun sesine ne oldu, sesi de değişti, boyu da büyümeye başladı.
<laughs> Yemek, Tepegöz büyüyor, Tepegöz yedikçe güçleniyor.
Evladım bak bu son tabak, evde başka yemek kalmadı.
Ver bakalım. Oho, baya güzel. Oho. Tepegöz büyüyor. Tepegöz masayı yiyor.
Tövbe estağfurullah, yine sesi değişti, kocaman oldu bu.
Tepegöz doymuyor. Tepegöz sandalyeyi de yiyor. Daha da yemek istiyor.
Hoş evladım, evimi yiyeceksin, bırak bırak, ne yapıyorsun?
Tepegöz'ün karnı çok aç. Tepegöz koltukları bile yiyor. <laughs>
Hoş hoş, evimi mi yiyeceksin, yürü. Yürü çıkma evden, yürü. Yeter bu kadar, yürü.
<laughs> Sen de Tepegöz'ü evden kovuyor. Tepegöz çok üzülüyor. Ha, ben gidiyor. Bu kapıyı da yanımda götürüyor. Yolluk yapacağım bunu. Yolda yiyeceğim.
Yürü be yürü. Evi başıma mı yıkacaksın, yürü. Nereden seni ev aldım, yürü yürü.
<laughs> İnsanlar Tepegöz'ü hiç sevmiyor. Tepegöz gidiyor.
Hadi oradan be yürü. İyilik yapalım dedik, ev aldık, evi yiyecek.
Aradan 10 sene geçmişti. Tepegöz şehirden ayrılmıştı. Dağlarda yaşamaya başlamıştı. Çünkü insanlar Bebek Tepegöz'den çok korkuyorlardı. Onu hiç sevmiyorlardı.
Siz beni hiç sevmediniz ama artık ben büyüdüm. Şimdi hepinizden intikam alacağım. Bu şehri başınıza yıkacağım. Çünkü bana hep kötü davrandınız. Hep beni dövdünüz. Ama artık Bebek Tepegöz çok güçlü.
He, bu sesler ne lan? Deprem mi oluyor?
Aha, deprem oluyor. Ben yapıyorum depremi. Gel bakayım buraya. <laughs> Karnım çok aç.
İmdat! Kaçın kaçın imdat! Bu ne böyle?
Gel bakayım buraya. Arabayı bile yerim ben. Kaçmayın.
Kaçın kaçın, canını seven kaçsın. Bu yaratık ne lan böyle? Bu ne böyle? Umarım beni burada dövü görmez. Bu ne böyle ya? Bu ne böyle?
Kim var orada? Tepegöz saklanan kişiyi gördü. Gel buraya. Kaçma gel. Kaçma gel. Siz bana hep kötü davrandınız. Ben de şimdi hepinizi yiyeceğim. Evlerinizi başınıza yıkacağım.
Bebek Tepegöz delirmiş gibiydi. Herkese saldırıyordu. Böyle giderse başına çok kötü şeyler gelecekti. Bakalım Bebek Tepegöz'ün başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Gelin buraya. Kaçmayın. Bebek Tepegöz hepinizi yiyecek. Kaçmayın. Nereye gidiyorsunuz? Bu restoran bana kötü davranmıştı. Onu da yiyeceğim.
Bırak beni, ben restoran sahibiyim.
Bana kötü davranan herkesi yiyeceğim. Evlerinizi yıkacağım. Alın size, hepinizin sonu böyle olacak. Aa, burada biri daha var. Gel bakalım buraya.
<laughs> Dur evladım dur, yapma.
Ha, Bebek Tepegöz bir şey hatırlıyor.
Bebek Tepegöz beni hatırlıyor, beni tanımadın mı beni?
Bebek Tepegöz tanımaya çalışıyor ama seni çıkartamıyor.
Benim dede diyordun ya bana, evime götürdüm seni, evimi yedin.
Aha, dede. Bebek Tepegöz dedeyi hatırladı. Dede ona yardım etti. Sonra evden kovdu onu ama olsun, yardım etti.
Bebek Tepegöz yapma evladım, şehrimizi yıkma.
Ama insanlar bana hep kötü davrandı burada. Ben onlardan intikam alıyor.
Çünkü senden korkuyorlar evladım, korkuyorlar. Bebek Tepegöz kaç, geliyorlar, öldürecekler seni.
Ha? Hayır, ben bir şey yapmadım.
Dur pislik dev, işim bitti.
Kaç Bebek Tepegöz kaç, canını kurtar kaç.
Korkunç dev kaçıyor. Buradan gidelim, buradan gidelim, yürüyün.
Dev şu an hedefimde, indiriyorum.
Hayır, durun hayır.
Hayır, ben bir şey yapmadım.
Hayır bebek Tepegöz kaç, kurtar kendini.
Demek sen şehrimize saldırırsın ha. Şimdi işini bitirdik. Gel buraya gel.
Hayır, durun, ateş etmeyin. Bu insanlar beni neden sevmiyorlar, neden?
Canavar kaçıyor, yakalayın. İndirin şu canavarı, indirin.
Hayır, bebek Tepegöz'ü öldürecekler. Onu kurtarmamız lazım. Kerem komiser, Kerem komiser yardım et. Kerem komiser yardım edin lütfen, yardım edin.
Ha, dede ne oldu?
Dede iyi misin? Bir şey mi oldu?
Bebek Tepegöz'ü öldürecekler, yardım edin ona. İnsanlara çok sinirli, herkese saldırıyor.
İyi de biz ne yapabiliriz ki?
Yani bizi gördüğünde bize de saldırır.
Hayır, onu bulun. Benim gönderdiğimi söyleyin, sizi dinler ve onunla da barış yapın.
Dede bu çok tehlikeli. Hem onu nereden bulacağız biz? Duyduğuma göre kaçmış.
Bizi bulaştırma ya dede.
Dağın tepesinde mağarası var, orada kalıyor. Eğer onunla konuşmazsanız sonumuz çok kötü olacak. Bebek Tepegöz aslında çok iyi biri.
Kerem komiser ne yapacağız? Gidecek miyiz?
Yapacak bir şey yok. Gideceğiz.
Hayır ya.
Şu an daha ufak, daha da büyürse bu şehri yok eder, benden demesi.
Zengin, fakir hazırlanın. Mağarasına gidiyoruz.
Lan Kerem komiser ya, beni niye getirdiniz ya, beni niye getirdiniz?
Zengin korkuyorsan gelmeseydin, Allah Allah zorla mı getirdik?
Bu şehri beraber yönetiyorsak beraber yapacağız bu işi. Yürüyün hadi yürüyün. Geldik mağaraya neredeyse.
Aha Kerem komiser burada bir şey var galiba mağarası burası.
Ben insanlara iyi davrandım. Ama onlar beni hiç sevmiyorlar. Ben onlara zarar vermek istemiyordum. Arkadaş olmak istemiştim. Ama bana hep kötü davrandılar.
Aha Kerem komiser işte içeride yatıyor, gelin bakalım.
Beyler dikkatli olun, saldırmasın bize. Bebek Tepegöz biz geldik.
Ha? Mağaramda ne işiniz var? Gelin buraya, gelin buraya. Anneciğim kaçın kaçın. Gelmeyecektik işte buraya. Gelmeyecektik ya, gelmeyecektik.
Anneciğim anneciğim bebek Tepegöz dur ya dur, bizi dede gönderdi.
Ha? Dede mi gönderdi?
Evet merak etme, sana zarar vermeyeceğiz.
Biz seni seviyoruz, sen de şehrimize zarar verme artık.
Ama diğer insanlar sevmiyor. Beni hep dövdüler, saldırdılar. Merak etme, bundan sonra sana kimse bir şey yapmayacak.
Hatta şehirde sana ev bile yaparız, bizimle yaşarsın.
Aynen öyle, sen de lütfen artık bize saldırma.
Gerçekten mi? Ne yani? Benim de mi evim olacak?
Evet Bebek Tepegöz, gerçekten söylüyoruz.
Korkma, sana da zarar vermeyeceğiz.
Ve arkadaş olmuşlardı, artık o da şehirde yaşıyordu. Beraber çok iyi zaman geçiriyorlardı. Ama bir anda şehre Tepegöz'ü yok etmek isteyen kötü adamlar gelmişti. Bakalım başlarına neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bundan sonra biz çok iyi arkadaşız. Kimse size zarar veremez. Ben sizi korurum.
Tepegöz ve arkadaşı zengin fakir. Sonunuz geldi ateş.
Ha? Zengin, fakir kaçın. Ben sizi korurum.
Ha, ne oluyor? Kaç zengin kaç kaç.
Tepegöz dikkatli ol. Biz yardım getireceğiz. Dikkatli ol. Arkadaşlarımdan ve şehrimden uzak durun.
Tarayın, bitirin işini. Oh, bitirin şunun işini, bitirin. Oh.
Kimse bu şehre zarar veremez. Kimse. Alın size. Alın size. Gelin buraya.
Bu deve kurşun istemiyor, kurşun istemiyor. Hayır, Hayır ah!
Alın size. Kötü insanlar sizi. Alın size, gel buraya gel. Al sana.
Madem öyle kurşun işlemiyor, biz de işimizi roketle çözeriz.
Kötü insanlar. Bir daha sakın gelmeyin buraya sakın. Zengin, fakir gelin. Hepsini öldürdüm ben bunların. Ha? Gel fakir gel. Tepegöz hepsinin işini bitirmiş.
<laughs> Maalesef tatlı devcik, sonun geldi.
Hı? Bebek Tepegöz dikkat et.
Ha? Hayır. Tepegöz hayır.
Kaç zengin kaç.
Sizleri özleyeceğim.
İşte bu kadar pis dev.
<laughs> Tepegöz hayır.
Vay be Tepegöz, vay be Tepegöz.
Bizi kurtarmak için hayatını feda etti.
Seni çok özleyeceğiz bebek Tepegöz, çok.
Vay be, demek ki Bebek Tepegöz'ün hayatı da böyleymiş be.
Zavallı bebek Tepegöz için herkes videoyu beğenip kanala abone olsun arkadaşlar.
Belki ileride tekrardan aramıza döner.
Keşke yaşasaydın da sana yemek yedirseydim evde.
Seni hiç unutmayacağız hiç. Ve Bebek Tepegöz bizleri korumak için böyle hayatını kaybetmişti. O zaman Bebek Tepegöz için videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin. Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.